Gidelim, yavaş yavaş gidelim.
Geleneğimiz genellikle sağdıçlar çeker. Sağdıca olmayan eziyetler yapılır düğünümüz.
Bu yıllardır bu gelenek midir sizde?
Doğrudur efendim. Gördüğünüz gibi taşımız da eskidir.
Sağdıç olmak kolay değil o zaman.
Aynen doğrudur efendim.
Merhaba sevgili seyirciler. Serinhisar'dayız. Serinhisar'da bugün düğündeyiz. Sağdıca yapmadıklarını bırakmadılar. Bununla ilgili beyefendiden bilgi alacağız. Bu Sağdıc'ın hikayesini bir dinleyelim bakalım. Serinhisar'da bu sağdıçlık nasıl oluyormuş? Evet, sizi tanıyalım ilk önce.
Benim adım Veli Kurban, Serinhisarlı doğumluyum. Bizim <clears throat> geleneğimiz genellikle sağdıçlar çeker. Cuma günleri genellikle keşkek dövmeye geliriz. Şu anda keşkek dövmeye geldik. Geleneğimiz arkasına buğday olarak doldururuz. Buğdayın arkasına geliriz, döveriz. Sadece olmayan eziyetler yapılır.
O eziyetleri bir anlatın siz.
Eziyetleri yani sulama diyelim, her şey var artık yani gördüğünüz gibi. Geleneğimiz bu.
Kafasında yumurtalar kırdınız, unlar döktünüz.
Evet, kafasını kırma, unlar, sula, üzerine su dökmeler, her şey var. Şimdi biraz sonra da keşke dövdükten sonra üzerine giderken binmeler, her şey var yani. Serinhisar'ın geleneği bu. Yıllardan beri olan geleneğimiz bu.
Bir tabir vardır. Sağdıc'ın işine döndü derler. Nedir o?
Sağdıç yani damadın yarısı diyelim artık yani. Yük bunda artık yani. Düğün çıkasa kadar yük bunda. Her gelene gideni karşılayan sadıçtır.
Serinhisar'da sağdıç olmak kolay değil o zaman.
Aynen doğrudur efendim.
Bu sağdıca olan eziyetlerden biri de keşkek dövme galiba, değil mi?
Aynen efendim, evet.
Şimdi
Buğday dediğimiz bizim buğdayı dövüyoruz. Takoza gördüğünüz gibi karşılığı arkadaşlar karşılığı dövüyoruz.
ne zamana kadar dövülecek o?
Bu aşağı yukarı yarım saat, bir saatte o içindeki buğdayımız ezilese kadar döveceğiz.
Sonra keşkek mi olacak o?
Evet, keşkek olacak.
Oo, bayağı bir zor iş.
Evet. Şimdi arkadaşlar tokuşları değiştirecekler. Herkes sırayla beşer onar tane vuruyoruz.
Köyde kaç tane genç varsa.
Aynen evet. Genelde sağdıç üstte. Gördüğünüz gibi şu anda damat geliyor. Gördüğünüz gibi akrabalar, eş, dost yani onun sayesinde düğünümüz.
Bu yıllardır bu gelenek midir sizde?
Doğrudur efendim. Gördüğünüz gibi taşımız da eskidir.
Oo, çok güzel.
Yani aynen.
Dübek mi oluyor artık bu?
Bu dibek taşı oluyor efendim.
Dibek taşı.
Evet.
Ne kadar güzel. Eski örf, adet, gelenek sizin hala Serinhisar'da devam etmekte.
Aynen. Aynen. Arı takozlarımız tokuşur hızlı vurdukları zaman.
<laughs> Denk gelir diyorsunuz.
Abi bak gördüğünüz gibi.
<laughs> <laughs>
<laughs> Aynen evet.
Saklar mısın?
Anam beni evlendir, babam beni evlendir. Hem sevaptır hem hayır, hem sevaptır hem hayır. A benim sömsöm yarim, a benim sömsöm yarim. Bir yolcu öpsem yarim, bir yolcu öpsem yarim. Öpmeyle bir şey olmaz, öpmeyle bir şey olmaz. Bir yolcu sevsem yarim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Açlı açlı memleket kız vermesin. Açlı açlı memleket kız vermesin. Annesinin bir tanesini hor görmesin. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı Olsa bilse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarını bilse de gelse. Kardeşlerim yollarını bilse de gelse. Uçan da kuşlar malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlar malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Haydi bakalım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Evet, adettir. Gelin hanım, damat bey armağanları için bir alkışlar mıyız?
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Düğünümüz burada bitti. Onlar oynamaya devam etsinler. Biz de artık Serinhisar'dan ayrılma zamanımız geldi. Düğünümüz hayırlı uğurlu olsun. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Aman oradan alın şekeri, haydi bas bas gidelim. Gidelim, yavaş yavaş gidelim.